Abi çok ağır ya. Hemen böyle bir annene bir şeyler hazırlaman gerek.
Neler aldın marketten benim için?
<laughs> Ve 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 şeyler. Bakınca göreceksin sen.
Gerçekten sürpriz mi benim için? Göktürk en sevdiğim meyveyi almışsın. Çilek var. Çok güzel. Poşeti ben alabilirim.
Bak.
Teşekkürler.
Patates falan aldım.
Patates kızart bana.
Tamam. Ketçap mayonez aldım.
Hiçbir şey de unutmamışsın.
Evet, hiçbir şeyi de unutmadım. Hadi. Şimdi biz bunu yapalım.
Tavuk atalım mı fırına?
Evet.
Aç bakalım fırının kapağını. Dikkat et ama elin yanmasın.
Tamam. Benim elim yanmaz ya. Ben eldiven taktım. İki tane eldiven taktım.
Wow, çok akıllısın sen.
Koyabilirim.
Kapatalım. Fırının derecesini ayarladık mı?
Ayarladık.
Evet.
Bip.
Cız.
Pişiyor.
Evet, pişiyor.
Bip bip de.
Bip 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 bip.
Aa anne.
Ne oldu?
Pişmiş.
Pişmiş mi?
Evet.
Dikkatli ol, elin yanmasın.
Benim elim yanmaz ki.
Tabaklar bak o tarafta.
Evet.
Diğer tarafta tabaklar.
Tamam, aldım.
Tavuğu koyacaksın. Bana bir kahve yapar mısın?
Tamam. Tamam. Önce bunu şöyle bir koyayım ya.
Koy bakalım.
Şöyle dursun anne, tamam mı?
Tamam. Evet. Tavuk soğuyana kadar bana güzel köpüklü bir kahve yap.
Köpüklü kahve.
Hı hı, köpüklü kahve.
Bak gördüm, içinde köpüklü kahve var.
Gerçekten mi? Çok lezzetli ama değil mi?
Evet bak. Evet.
Alayım.
Hayır, bu benim, bu senin.
Tamam, teşekkürler.
Anne, ikinci başlamayacağız.
Efendim.
Diğerlerini de. Diğerlerini pişirmemiz lazım.
Hadi pişirelim.
Hadi.
Patatesin üstüne ketçap mayonez döktün değil mi?
Evet.
Tamam, pişti mi?
Pişmedi daha. Bip bip diyeceksin ondan.
Bip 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 bip.
An Anne galiba patatesler pişti.
Galiba yanmadan hemen almalısın, çabuk.
Bunları la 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 la.
Evet, iki. Dikkat et, düşürme.
Tamam.
Üç.
Bunu? Bu nereye?
Dört. Onu da ben yiyeyim, ver, canım istedi.
Ne ya? Bu böyle kalsın. Ay. Düştü ya. Sulu suya koyalım. Ya patlıcan nerede?
İşte burada.
Hı hı.
Kestik.
Yarısını bırakalım.
Tamam. Yarısını sonra pişireceğiz.
Evet. Yarısını sonra pişireceğiz.
Evet. Hadi kes.
Tamam, kesiyorum.
Çok yavaşsın aşçı.
Salatayı da kestim. Hı.
Tamam. Tamam artık yeter.
Anne bir tane daha var.
Hadi bakalım kes, çabuk ol. Yanacak yemek hadi.
Tamam, ben karıştırıyorum.
Cız.
Aa pis. Yanıyor.
Cız. Yanıyor bence de. Cız. Karıştır karıştır.
Karıştırdım, daha çok karıştırdım.
Tamam.
Bunu kim koydu böyle?
Ben koydum.
Ne?
Yanlış mı? Ben koydum.
Yanlış bence.
Bir daha karışmam senin mutfağına. Pişti bence, yemek getir de yiyelim artık. Acıktım ya. Karnım kurt gibi.
Tamam ya.
Ne kızıyorsun?
Ne geldi?
Ah! Kapı çaldı.
Evet.
Dinozorlar geliyor sanırım. Dinozorlar geliyor. <laughs>